Bu kitabın sonunda ben ruh hastası olacağım galiba. Bir ağlıyorum, bir gülüyorum. Herkese merhaba. Bugün bir enerji düşüklüğüne sahibim. Hiçbir şey yapasım yok. Sabah yataktan çok zor kalktım. Hiç kitap okuyasım yok. Ama kendimi zorluyorum. Neden böyle uyandım bilmiyorum ama bazen böyle günler oluyor. Hiçbir şey yapmadan vakit geçirmek istiyorsunuz. Bir depresyon gibi gözükebilir ama böyle anlar güzel oluyor. Ben çok mutsuz olmuyorum böyle anlarda açıkçası. Mutlu oluyorum. Bir şeyler yapmaya çabalamak bazen çok gereksiz geliyor ama bugün bir şey yapmak istedim. Hiçbir şey yapmak istemediğimin içinde bir şeyler yapmak istedim. Bir şeyler başarmak istedim ve defalarca yorum olarak yazılan artık okumanın vakti geldi diye düşünüyorum. Gökçen kitabını okuma vlogu yapacağım. Aslında kitabı okumayı hiç düşünmüyordum. Hakkında hiç olumsuz yorum görmedim. Açıkçası yorum da görmedim. Yani kitap okuyanları gördüm ama yorumlarına bakmadım. Böyle söyleyeyim. Kitapla ilgili aldığım en olumsuz yorum tasarımı. Neyi karşılamadı, ne konuda beklenti karşılamadı bunu da bilmiyorum. Ya kitabın konusunu bilmediğim için tasarımsal olarak da bir şey diyemeyeceğim. Biraz fazla karışık, evet, ama bilmiyorum yani içeriğini bilmediğim için beni hayal kırıklığına uğratmadı açıkçası. Umarım bu enerjisizliğime iyi gelecek bir kitap olur ve bana enerji yükler. Konusu hakkında bir fikre sahip olmadığım için pek de umutlu değilim. Açıkçası böyle enerji yükleyecekmiş gibi değil de enerjimi sömürecekmiş gibi hissediyorum. İnşallah öyle olmaz. İnşallah böyle bana pozitif enerjiler yükler ve heyecanla büyük bir keyifle okurum. Hemen arka kapak yazısını okuyorum. Babaları asker olduğu için aynı lojmanda büyümüş Murathan ve Gökçen'in kendilerine kurdukları dünyada başka kimseye yer yoktu. Burada sadece Pamuk ve Köpçük vardı. Bir anda aldıkları acı bir haberle kurdukları bu dünya yerle bir olurken kendilerini hiç bilmedikleri hayatlarda bulmaları o an için her şeyin sonu gibi görünüyordu. Aradan geçen 20 yılın sonunda aynı şehirde Gökçen doktor, Murathan ise özel kuvvetler askeri olmuştu. Karşılaştıkları an aslında hiçbir şeyin mazide yitip gitmediğini anlayacaklardı. Anılar pençelerini toprağa en şiddetli şekilde geçirerek gömüldükleri yerden çıkmak için çırpınıyorlardı. Mazi soğuk, kalpleri ise hala sıcaktı. Murathan ve Gökçen için artık sadece iki seçenek vardı. Ya kaderleri yeniden yazılacak ya da geçmiş gömüldüğü yerde yok olmaya devam edecekti. Hüzünlü bir şey bekliyor gibi geldi. Yani şu an bir mutsuz oldum.
Bir asker kurgusu mu bu? Yani asker olduğu için arkada. <laughs> Ben öyle düşündüm. Hiç asker kurgusu okumadım bu arada. Bir Wattpad kitabı olduğunu biliyorum. Wattpad kitaplarının genellikle böyle bir klişe başlayıp sonunda ikinci kitabı heyecanla beklettiği durumu var. Bu da öyle olacak mı bilmiyorum. Okuyup göreceğiz. Yani çok fazla kendime olumsuz yorumlar yükleyerek başlamak istemiyorum. Pozitif başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. Yani olmuyor. Bugün böyle başlıyorum. Çok acı bir cümle vardı burada. Böyle bayağı kalbime dokundu açıkçası. Kimin babası oldu? Yani asker çocuğu olmak, asker eşi olmak çok zor gerçekten. Allah güç, kuvvet, sabır versin hepsine. Bir de böyle tam şehit haberleri aldığımız vakitte okumaya başlamak. Başka bir zaman seçmem gerekiyordu galiba. Yani <clears throat> kitabın arkasını okurken bu kitap kesin ağlatacak deyip de daha ilk sayfalardan ağlıyor olmam. Yani o şehit olma sahnesini okurken kendimi tutamadım. Bir şey soracağım. Bu kitap hep böyle mi geçecek? Yani hem ağlayıp hem gülerek mi geçecek? Ben bu durumu sevmedim arkadaşlar. Yani ağlıyorum. Ağlamamın içinde gülüyorum. Sayfa daha 35 lan. 2 saniye kendime peçete almaya gittim. Yerimi kapmış ya. Yerimi kaç kapmış minnoş. Niye kaptın yerimi? Burası benim yerim. Duydun mu beni? Burası benim yerim. Sana diyorum. Çok merak ettiğim bir konu var. Bu kitaplardaki, özellikle Wattpad kitaplarındaki sakar kız klişesi ne zaman bitecek? Veya içinden sürekli böyle esprili konuşması ne zaman bitecek? Ya tamam yakışıyor mu? Yakışıyor karakterlere ama ve lakin sıkmadı mı artık? Beni biraz sıktı açıkçası. Sayfa 74. Kendimi gülmekten alamadığım bir yerde. Çocuğun 25 kuruş yuttu. <laughs> Kendini sürekli hastaneye taşıtması ve yani çıkartmasına rağmen çıkartmıyor olması ve annesine sen de şakadan hiç anlamıyorsun ayağı yapması.
Bu çocuklar çok fena arkadaşlar. Kitabı okurken kendimi Söz dizisini izliyormuş gibi hissediyorum. Annemle babam çok izlerdi. Arada ben de onların yanında takılırdım, izlerdim. Şu an gerçekten kendimi o dizinin içerisinde bulmuş gibi hissediyorum. Bu dışarıdaki inşaat sesine de aşırı derecede gıcık kapıyorum. Sayfa 123. Gülmekten konuşamıyorum resmen. Kızın anlattığı şey çok iğrenç ama bir o kadar da komikti. Hayır, ben bu kitapta ağlarken bir anda gülmeye başlamış olmam. Gökçen yanındaki hemşire kızın eyeliner çekişini dolayı Hayko Cepkin'e benzetti. Gözümde bu canlandı. Ben bu kitabı ağlayarak başladım ama gülerek devam ediyorum. Bu nasıl bir ironi? Bu kitabın sonunda ben ruh hastası olacağım galiba. Bir ağlıyorum, bir gülüyorum. Şu an ağlanacak bir şey yokken ben kendimi ağlarken buldum yine. Kitap okurken hep böyle çok fazla ağlayanları, ya nasıl ağlıyorlar ya her şeyde falan diyen ben şu an bu kitapta aynen bu şekilde gençler. Durum fena. Sayfa 221 ve bela yükleniyorum diyor arkadaşlar. Bunu tüm damarlarımla hissediyorum yani. Her bölümde çocukluklarından bir sahne oluyor Gökçen'le Murathan'ın. Ve ben her bölümde o sahneleri okurken ya ağlıyorum ya gözlerim dolu dolu okuyorum. Yeter daha yeter. Ağlamak istemiyorum daha fazla. Şimdi de deli gibi kahkaha atıyorum kendi kendime. Bu kitabı bana oku deyip, maraton yap deyip, vlog çek diyenlere sesleniyorum bu arada. Ayarlarımla oynadınız ya. Resmen. <laughs> Ayarlarımla oynadınız resmen. Kitabın ortasına geldim. Ama hala bir aşk yok. Çok sinir oluyorum. Bakın, aşkın gecikmesine çok sinir oluyorum. Özellikle kalın kitaplarda ekstra gıcık oluyorum. Zaten bitmiyor kitap. Zaten bitmiyor. Bir de bu gelmeyince sinir oluyorum. Kitap artık tekrara düşmeye başladı. Bu durum çok sinir bozucu bir şey. Aynı şeyleri defalarca okumak sinirimi bozuyor. Bir olay yok. Olay istiyorum. Olaya ihtiyaç var artık. Şimdi bir klişeye değinmek istiyorum. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Türk dizilerinde falan da çok fazla oluyor. Neden erkekler hoşlandıkları kadını kıskandıkları erkeklere isimlerini yanlış söylüyorlar? Neden yani? Mesela burada Murathan Egemen'den Gökçen'i kıskanıyor ve Egemen'e sürekli Etem diyor. Ne alaka?
Ve şunu da dipnot düşmek istiyorum. Kızla, yani Gökçen'le Murathan'ın iletişimi o kadar güzel ki, aralarındaki çekim o kadar mükemmel ki bir an önce bunların aşkını okumak istiyorum. Tamam artık goy goy muhabbetlerini yeterince okuduk. Biraz da aşklarını okuyalım. Değil mi? Ama yazar asla yazmıyor yani bunu. Asla yazmıyor. Sayfa 300. Hadi artık. Bölüm 10. Bakın sadece bu kadar diyorum. Bölüm 10. Çok şey söylemek istiyorum ama söylediğim her şeyle spoiler'a gireceği için susmayı tercih ediyorum. Spoiler vermek istemiyorum. Vermek de istiyorum. Bölüm 10. Bu egemen karakterini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten sevmiyorum. Tam bir yılışık. Uy. Ben şimdi bu egemene kuruldum ya, uzun uzun bununla ilgili şeyler giydiririm. Murat Han'la çok iyi arkadaş olacağına inanıyormuş. Kendisinin ona gereksiz kurulduğunu falan düşünüyormuş. Sen kimsin ya? Seninle kim anlaşabilir? Yani ben seni bir kurgu olarak bile sevmedim. Sevmedim arkadaşım. Yani yılışık bir tip olduğun o kadar belli ki. Yani komutanın, yani Murat Han'ın seni sevmemesi gayet normal. Bunu sorgulaman saçma. Öncelikle Ayşegül'e teşekkür etmek istiyorum. Gökçen'in gelip o egemen denen kılıksız adamın elinden kurtardığı için. Sonrasında da şuna gelmek istiyorum. Buna çok sinir oldum gerçekten. Adam karısı kilo alıyor diye ilaç değiştirmek istiyor. Neymiş? Karısının kilo almasını istemiyormuşmuşmuş. Ama psikiyatri ona ilaçları vermiş. Kullanması gerekiyormuş. Sağlık daha önemli senin karının kilosundan. Gerizekalı yapıp tiplere var ya, böyle çekeceğim bir tane elinin ağzıyla. Sakin ol Şeyda. İçimin yağları eridi. Murathan o gerizekalı adama öyle güzel haddini bildirdi ki karısından dahi özür etti. Gerizekalı. Tipine bakmadan kadın beğenmiyor ya. Böyle erkekleri var ya. Sakin. Gerçekten sakin. Yine gülerken ağlamaya başladım. Kendimi asla tutamıyorum. Yani kızın veya oğlanın babasıyla ilgili bir an okurken ben gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Bu durum çok sinirime dokunuyor ama olamıyorum işte o gözyaşlarıma hakim. Kızın bir anda uyuyakalışıyla herkesi şoka sokuyor. Gerçekten bu kitap beni duygudan duyguya sokuyor. Ama iki duygu var. Bir ağlıyorum, bir gülüyorum. Ortası asla yok. Bakın şu an bu anı sizinle paylaşmak istiyorum. Oğlum aşk olsa hiç duramazdın. Kendimden biliyorum. Hoşlandıdır o hoşlandı.
Aşkı kol kırığıyla bağlantılamamış mı burada? Sinirlerim bozuldu, gülüyorum sürekli. Sıkıldım artık. Gerçekten sıkıldım artık. Yani sayfa 383 ve ben çok sıkıldım arkadaşlar. Sonunu okuyup kitabı kapatmak istiyorum. Bitmiyor sanki. Sayfalar çürüyormuş gibi falan hissediyorum. Tamam, güzel, eyvallah. Ama sıkıyor. Çünkü aynı döngünün içindeymiş gibi hissediyorum. Sürekli birbirini yiyen kepçük ve pamuk olayı sıktı. Kitap dizi gibi uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor ve asla bitmiyor. Sinir sistemim bozuldu. Hem ağlıyorum hem gülüyorum. Beynim laçk oldu resmen. Son 127 sayfa, 128 sayfa gibi bir şey kaldı ve ben kitabı burada ara veriyorum. Ertesi gün devam edeceğim. Ruhum bunu daha fazla kaldıramayacak çünkü. Kitap güzel ama gerçekten dizi gibi uzadıkça uzuyor. Yani ana konu daha net işlense daha mı iyi olabilirdi? Bilmiyorum. Bir bilemedim. Gökçen'in ikinci günündeyiz. Son 127 sayfamız mı, 128 sayfamız mı ne kalmıştı? Bu kadar az bir sayfa kalmışken saati 12.30 etmiş olmam. Tüm gün gezip tozup eğlendikten sonra kitap okumaya geri dönüş yapıyorum şu an. Hazır değilim hala o sonu getirmeye. Biraz yordu beni kitap açıkçası. Sanki böyle bir döngünün içerisinde falan girmiş gibi hissediyorum kendimi. Ama güzeldi. Böyle garip bir olgu. Neyse, hem güldüğümüz hem ağladığımız bir kitap sonuçta. Yormasını anlayabiliyoruz. Devam. Gökçen'in babası o kadar harika bir babaymış ki. Yani o kadar az vakit geçirmiş olmaları insanın kalbini çok derinden parçalayan bir nokta yani. Baba kız ilişkilerini daha çok okuyabilmek gerçekten isterdim. Ayrı bir keyif veriyor onların baba kız ilişkisini okumak. Böyle baba kız ilişkilerine hayranım. Murathan Gökçen'in başındaki beladan kurtarmaya çalışırken Gökçen'in ruj sürmesi. Bu kız beni öldürüyor. <laughs> Kızın babasıyla ilgili olan şeylerde o kadar kötü oluyorum ki gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Böyle sadece sümük içimden böyle ağlamak geliyor. Ve bugün gözlerim çok yanıyor. Ağlayınca iki kat fazla yanıyor gözlerim. Çok kötü. Çok kötüyüm.
Ben kendimde bir şey keşfettim gençler. Benim ağlayınca midem bulanıyor. Kitabı okurken neden midemin bulandığını bu şekilde çözdüm. Yani kitabı normal başlıyorum ama ağlıyorum ya, ağladıktan sonra midem bulanmaya başlıyor. O bakımdan kitap okurken sürekli midem bulanıyor. Ve bu kitap bitmiyor o nedenle. Bir türlü birbirlerine sevdiklerini itiraf etmemeleri artık sinir sistemime dokunuyor. Yani sayfa 486, birkaç sayfa sonra kitap bitecek ama bu iki gerizekalı hala itiraf edemediler. Serinin ikinci kitabına mı kaldı bu durum? Çok sinir bozucu bir durum. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Sinirden ağlıyorum şu an. Gerçekten sinirden ağlıyorum. Sonunda birleşsinler diye beklerken bu iki gerizekalı ayrıldılar tamamen. Gerçekten çok sinirliyim. Kitaba genel anlamda yorum yapmam gerekirse bir dizi gibi çok uzun. Gereksiz uzuyor. Bazı sahneler olsa da olurdu, olmasa da olurdu. Yani bir seri bu kadar olaydan bağımsız ayrıntıya ihtiyacı yoktu bence. Ama güzel miydi o anlar? Güzeldi. Okuması keyifli miydi? Keyifliydi. Yoruyordu sadece. Ben serilerde bu kadar çok uzatılmasını sevmiyorum olayların. Daha olay üzerinden gitmesi gerektiğine inanıyorum. Bu da öyle olsaydı bence okuması bir tık daha keyifli olabilirdi. Ağladığım için çok midem bulanarak okudum. Bu biraz sinirimi bozdu ama güzeldi. Devamını okur muyum? Kesin olarak okurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Üzüle üzüle bunu söylüyorum ama. İkinci kitapta birleşmezlerse benim için bu seri bitmiştir. Gerçekten bitmiştir. Mutlu son istiyorum ben bu seride. Mutlu son istiyorum. İnşallah mutlu son olacak. Buna da inanıyorum arkadaşlar. Buna inanmak istiyorum. Mutlu son gelecek. En kısa zamanda ikincisi çıkar diye umut ediyorum ayrıca. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.